Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmadıysanız hadi videoya geçelim. Uy. Hadi bismillah. Oo. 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 Şuradan bas bir kere. Şuradan da biraz okçu bas. Her yerden. Dar. Büyük fırsat abi. En iyi şey budur. İki buradan, iki oradan. Ha, mis gibi. Her yerden oksun. Büyük fırsat abi. Ne güzel her yeri öldürelim. Çok iyi. Yer yerde okçu da var. Oh, bedava para da var. Mis gibi. Oh. Mis gibi abi. İlk yıldız değildi. Girdi ne? Yani deldi işte. Uy. Kılıçlara sardır. Saldır saldır saldır. Her yere saldır. Buradan da bir yıldız alamayız. Aramayız. Hadi darın darın darın. Saldırın. Askerlerle. Evet, bir yıldız da aldım. Hadi hadi hadi. Maç bitsin. Maç bitti. Uhuhu. Yendim yendim. Yey, askerim azalsa bile. Saldırıya devam. Buraya saldırmayacağım. Kötü. Bak bir yere saldırayım. Mesela. Vaa! Abi orayı da saldırmazsınız be. Hayır ya. Tek kişi oraya saldırıyor. Full okçu kaldı. Yaparlar inşallah. Hadi hadi. Ah be. Para var, bol para var diye gelmiştim oysa ki. Tamam. Bir kupa kaybetsem bile iyidir sonuçta. <clears throat> Of. Evimi yükseltmek için bu <coughs> Asker yönü, asker vermeyelim biraz.
Hadi. Niye böyle bir sıralama yaptıysam? Şu, oy, evimi yükseltebilirim. Yay. Evim ikinci seviyeye oluyor. Yay. Evimi ikinci seviye yapmak istiyorum. Niye yapamıyorum? Acaba niye? Bana görev verdi çünkü. Oley. Oley. Holey abi holey. Yani holey. O kadar holey ki holey. Ho holey holo holo holey. Ho holey holo holo holey. Ho ho. Ben şunu bir yükselteyim. Demişken ya. Almışken ben bunu bir yükselteyim ya. Her neyse. Ne istiyordum? yirmi beş şey anladık. Tık tık tık. Allah'ım nerede o? Bunu mu? Hayır. Nerede? Nerede? Nerede o? Nerede o? Nerede o? Hadi dizelim. Köyümüzü, müzü. Hayır ya, o kadar yapma. Buradan dizelim. Hadi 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 di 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 du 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 du. Aa! Şimdiden yaptım. Bir yükselt abi. He, onu mu kıracaktık? He. Tamam ya, sorun değil. Kırsın onu. Başka ne yapacaktım? Bir de şey mi yıkmak bu? İşimiz abi. Bin oradan şu korumacıyı alacakmışım da oradan olacakmış da oha.
Anne, sen niye her seferinde soğan yapıp şey yapmıyorsun? Tam kesersin burayı.
Tamam Allah'ım.
Anne, sen niye her seferinde soğan yapıp şurayı havalandırmıyorsun?
He, öyle yapıyorum. Mis gibi, tamam.
E sen niye her seferinde bak soğan yapıp şurayı havalandırmıyorsun?
Onu yapalım. Oraya da param bitti ama şimdi. Yani. Param bitti. Hole hole hole. Param bitti. Param bitti. Hayır. Ekemiyorum. Kekemiyorum. Gıkamıyorum.
Hadi hadi didi didi dudu. Yeah. Hadi hadi be. Allah'ım. Arkadaşlar sizce ne yapmalıyım? Param bitti. Savaşa girmeliyim. Evet. Mantıklı söylediniz. Cevap vermediniz ama her neyse siz onlara cevap verdiniz yazar. Abi ne oldu? Bomba patlattı. Bomba patlattı. Bomba patlattı. Bimba patlattı. Bimba bimba. Bomba patlattı abi. Bimba patlattı.
Yiğit sen manyak mısın?
Devam.
Manyak mısın?
Devam devam devam. De devam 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 devam. Abi kaybettik.
Oyun oynuyor.
Her neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye bye.